Kayseri Havalimanı'ndan otuz sekiz T sıfır sıfır sekiz dört plakalı taksiye bindim, vardım adreste taksimetrede gördüğünüz gibi bu rakamı ödeyeceğimi zannediyordum. Kart makinasında farklı bir rakam gördüm, küçük bir rakam da olsa. Zoruma gitti, itiraz ettim, polis çağıracağım deyince hemen değiştirdi. Bana yapılan başkasına da yapılmasın diye bunu paylaşıyorum, siz de paylaşın ki artık buna dur desinler.
Abi taksiye siz de gidiyorsunuz Türkiye'ye. Taksiye biniyorsun, adam direkt sana kazık atıyor. Akraban kazık atıyor. Getir euroları yiyelim. Biz ağaçtan mı topluyoruz burada paraları? Kimse onu sormuyor. O yüzden millet değişmediği müddetçe hani ben Türkiye'ye gitmem işte bak ya Allah hani tövbe ama şu an peygamber bile gelse ülkeden bir şey olmaz. Çünkü millet değişmemiş. Kafa aynı kafa. Kimden ne dolandırayım, para çalayım. Şuradan nasıl para yapabilirim?